TSKB'nin 75. yılını kutluyorum. 75 yıldır ülkemize vermiş oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Uzun yıllardır TSKB ile birlikte çalışıyoruz. Ben şu anda iş hayatında 42. yılındayım. Ama TSKB ile tanışmam iş hayatıma atıldığım yıllarda başladı. Bugüne kadar yalnızca bir yatırımcı bank olarak değil, hep bunları kendi yanımızda bize yol gösteren, bize öncülük eden bir danışman olarak da kabul ettik. İş ortağımız olarak kabul ettik. Bugüne kadar yaptıkları her türlü çalışmadan dolayı kendilerine teşekkür ederim. Ve bütün TSKB çalışanlarının 75. yılını kutluyor. Nice 75 yıllara diyorum ve ülkemize yaptıkları katkılardan dolayı da teşekkür ederim.